Elraenn ONLY CLİMB tüm bağırmalar.
Oğlum bir tane editçi bakın lütfen beni dinleyin.
Heh.
Bir kişi kim yapmak istiyorsa oturun.
Size geliyor mu ses?
Tuğkan gelmiyor.
YouTube şeyden. Gelmiyor. Hemen ayarlıyorum Johnny'ye. Nasıl vaktimiz var ya. Rahatız ya.
Abinin bu bölüme kadar olan aa diye bağırışları var ya. Hepsini arka arkaya
Hala gelmiyor.
Discord'da kapatıp açman
koysanıza ya. Vallahi
Discord'u
lazım abi gelmesi
bütün o kadar
yayını kapamak açmak
için.
uğraşırım ya.
gerekiyor artık aynen.
Sokacağım ne ya? Bak bu tam sıçmıktan kalktığın an bak bu. Açıyorum.
Boku poşete koyayım.
<laughs> Harbi sıçmışım zaten. <laughs>
10 bölüm mü? 10 bölümü de tek tek abi arayın. Tuğkan abinin bağırışlarının hepsini aa. Çok komik olur.
Şeyleri de koyan bari.
Ha, hepsini o tepkilerin hepsini.
<laughs> Ha ha ha. Ha?
Nasıl?
Anam, anam! Çok kötü, çok kötü. Çok kötü.
Direkt merdiven çıkacak.
Mama, mama, mama! Amına kodumunun. No! No, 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 no! Oh, hayır!
Ben bakacağım ya.
No! No! Hayır! Ha siktir.
Abi onu
Geliyor Lazona.
Ha
dersen söylerim.
Lazona.
siktir! Ha siktir! Hayır! No! Ha! Ya ananın!
Hayır.
Ananın! Bak ananın ananın! Anan!
Sakin.
Amına koyayım!
Yapma!
Şaka mı lan bu? Ananın amını sikerim öyle oyunu. No, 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 no. Sikerim. Amını Hayır.
Hayır ya.
Kıyır.
Hayır!
Abi ucu yürü artık.
No way! Ha! Back up!
Evet.
Ha! Hayır!
Oradan direkt tuğlaya atlamayın diye.
Hayır! Baba tam alarm sesi bu ha. Sabah böyle uyanacağım bundan sonra. Bunu direkt sesini indireceğim, böyle uyanacağım. Ha! No! Sikerim.
Devam et.
Sikerim.
Sıkıntı yok.
Sikerim. Hayır ya. Şaka mı yapıyorsun? Amına kodumunun. Şaka mı yapıyorsun? Hayır. No. Fuck you. No, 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 no.
Dur geleceğim.
Sakin ol. Oh, oh. Ya ananın amını ya. <laughs> Garantici oyna. Oh no, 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 no. No, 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 no. No. Ah, amına kodumunun.
Bekleyek mi bizimkileri bir 30 saniye?
Ah!
Abi.
Düşme, düşme, düşme. Ananı sikeyim.
Bak şimdi burada şöyle bir...
Ah, ananı sikeyim. Ananı.
Şansına güven dedik.
Ama psikolojim bozuluyor ufak ufak ve daha var, daha 3 dakika daha var. Denemem diyorsan deneme. Az siktir. Az siktir. No way. Ah!
Bak
Hayır.
Şimdi çok iyi ama.
şuradan abim.
Hayır. Hayır. Ah! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ah, hayır amına kodumunun.
Ejderha!
Ah!
Hayır ya.
No. No. Ah! Ha.
Ben kafa atacağım diye korkup X'e bastı az da o yüzden.
Ha. Ha. Ha.
No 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 no. Ha amına koyayım işte. Aa. Oçekoro more. Miki miki. Ya maruz kalacağım. Bütün bunlara maruz kalacağız ki oyunu devam ettirelim. More. Bunların hepsine değmeli bu oyun sonu. Burada dikkatim çok dağılıyor. Burada çok dikkatim.
Sakin ol abi.
Ya! Everybody, everybody, everybody. Furkan'ın çocuğu olmaz. Recovery.
Yaptın mı?
Mori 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 mori. Mori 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 mori. Gitme kal diyemedim.
Arkasına mı düştün?
Gözlerine baktıkça. Ha yaptın la. Yapamadı. Sikine düştüm adamın. Anam. Anam.
Abi iki de.
Ha. C4'ü aldım. Sen kendini biraz farklı fazla kaptırmışsın gibi. Ne alakası var amına? Zaman aklıma geliyor. Ne yapıyorsun Tukan? Dön, dön, dön. Kuma dön. Kuma dön. Baksana şurada bile durup düşünüyormuşuz oğlum ya. Malone, Malone. Ah, ah. Ha, fuck. No, no, no.
Hayır bir şey diyeceğim.
No, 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 no.
<laughs>
Ha, ah, bu. Aslan. Ha, ha, ha. Sen dağıttın bak. No.
Orayı geri alsana. <laughs>
Ha, fuck. No, no, no.
Hayır bir şey diyeceğim.
No, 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 no. Ha, ah, bu. Aslan. Ha, ha, ha. Sen aynı tonda varmış ki gerizekalı. Dağıttın bak. No, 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 no. Masal diyarlara göç edip yeniliyorum. Her gözyaşım sana, her hatıran bana. İnanamıyorum. Bir de çok... Halbuki burada gayet sakin bıraksan tutunuyor zaten. Ritmik. Sensiz kaldım. Van'ı. Hey hey hey. Nesi tatlı lan? Harbi mi? Harbi mi? Serinletmez odayı. Ha, amına koyayım.
Lan.
Nereye atladım? Nasıl bir açıydı o? <laughs> Ah, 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 ananın. Ah. Senin emeğine sağlık lan. Delilik lan. Bunu yapmak da ayrı delilik ha.
Harbi emeğine sağlık kardeş.
Harbi emeğine sağlık. Diğer arkadaşların emeğine sağlık da şu taşak ister yani. <laughs> Ya orospu çocuğu ama ya. Senin yaptığın orospu çocukluğu.
<laughs>
Yaparım bu arada. Amına koyayım. Ah! Bu! Bu ne? Çok kötü bir şey. Klimalarım bozuldu. Ananın. Mesela şu an götümü çok sıkıyorum. Götümü çok sıkıyorum işte. Ya bir siktir git buradan ejderha.
Bence burayı biliyordur.
Siktir git amına koyayım. Ghost musun nesin? Her tarafım kasılıyor. Amına koyayım. Amına koyayım ama ya. Bu ne ya? Abi bu ne? Bu nedir? Uğracık karı. Uğracık karı. Ah! Ah! Hayır. Ha! Golo golo golo. Aman. Ha! Ha! Ha!
Ay, ay, bu psikolojiyle oynayamayabilirim. Ah, ay, ananın sikerim ha. Yeter lan. Kimsin lan sen? Deli ettin bizi amına koyayım ya. Kodsun lan sen, kod. Amına kodumun kodu.
<laughs> Kodsun lan sen.
Aman aman aman.
Amına kodumun kodu.
Ananın ki senin göttünün. Çıkomader komeskane. No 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 no. Ah elmamı yala. Oh no. Ah ah no. Ah bu işi. Ah.
Ah.
Oh.
<laughs> Oha.
Sen kimsin lan? Niye atlayamadın? Orospu. Aslında 80 80. Abi işte bu yeni başladı bu.
<laughs> İşte o lanet an. Ama bu kadar bağırmayı hak etmiş o yumruk. <laughs> Sabır bu kadar yani. Kardeşim eline sağlık.
Çok güzel olmuş lan. Harbi eline sağlık.
Harbiden eline sağlık ya. Seni buraya like atılır.